Sema Nisa'ya karşı.
Günün bu saatlerinde çok fazla video çekmeyi sevmiyorum. Zira işte babamı bekliyoruz, yemek yiyeceğiz, işte annemle takılmaca falan. İşte Yumoş ne yapsın orada, Michael da ne yapsın burada. Öyle. Şimdi yarın için ojemi süreceğim. Risk yine e, Tunç belki beğenmez. O kelimeyi de bir türlü dilim dönmüyor. Risksiz bir renk. Öyle. Süreyim ojeyi. Duş aldım. Mayıştım biraz. Yoruldum.
Platformun kenarlarında da
Şu an limonların üzerinde duruyorsunuz. Günaydın. Saat dokuzda uyandım. Saat şu an on elli bir. Yumoş da günaydın diyor. Yumoş, Yumoş. Yumoş kızgınlık döneminde olduğu için Yumoş'u durduramıyoruz. Saat on ikide çıkmayı planlıyorum. on bir buçukta Michael'ı falan indiririm. Bu böyle. Bu böyle bugünlerde. İşte on ikide falan metroya binerim diye de düşünüyorum. Şimdi sadece Türk kahvesi içeceğim ayılabilmek için. E, Tunç'la birbirimize söz verdik, yemek yemeyeceğiz. Orada güzelce yemek yiyebilmek için. Ah. E, Michael sabah kustu. Hani böyle hasta olduğunuzda sarı olur ya, aynı o şekilde. Üşüttü sanırım. Ee, ben de daha demin gittim bir kaşlarımı aldırdım. Sonunda yıkıldınız. Ah, o da çıkarayım artık. Bunları ben şeyden aldık. Ben şeyden aldık Türkçe. Ee, bayram vlogunda ablamla annemle görmüşsünüzdür. Ekru'dan aldık. Ve e, bunları siz kendi kullandığınız toniği şey yaparak açıyorsunuz. Hani bu böyle top şeklinde ıslanınca açılıyor. Kendi kullandığınız tonik vesaire bir şey varsa onu kullanıyorsunuz. O şekil. Kaşlarımı da aldırdım. Ah. Önemli olan bıyık. Tunç bıyıklım diye dalga geçmeyecek bugün için en azından. <laughs> O da şimdi tahtasında ders e, çalışıyormuş. Allah'ım ya Rabbim şuna. Bakın şimdi.
Böyle. Dört gündür böyle. Hmm. Yeni yerim. Aa! Burada da Michael. Bir tane. Gel. Gel. Deli bu. Bu deli. Ben yokken annem uyanırsa diye anneme de bir tost hazırlayayım. Kahvemi içeyim. Ee, hava yirmi beş yirmi altı derece gösteriyor. Yani askılı giymek istiyorum. Eve döneceğim zaman şey, Allah'tan baktım saat ikiden e, dörde kadar falan e, yağmurlu gösteriyor. Sonradan dedim ki kendimce ben o saatlerde Ikea'da e, popomda pireler uçacak, gezeceğim falan dedim. Öyle. Bu Starbucks'taki Türk kahvesini ben çok beğendim. Ben sert kahve severim. Annemlere bu biraz sert geldi. Ama halbuki üzerinde soft yazıyor. Göstereyim size. Oradaki herhangi bir kahveyi normalde siz istediğiniz şekliyle e, öttürebiliyorsunuz. Şu, bu arada şarja takılı olduğu için böyle duruyor. Tamamen Yağmur çok yeteneksizsin, çekmeyi bilmiyorsun. Şu kamerayı ı diye tutuyorsun, gıdın görünüyor falan. Ama yine bugün gıdılı bir gün olacak Tunç için. Neyse. Öyle. E, sonra ben baristaya sordum. Dedim ki Türk kahvesi çektireceğim, hangisini alacağım? O da dedi ki biz Starbucks Veranda'yı kullanıyoruz. Çok güzel kokuyor. Çok güzel de tadı. Yani mellow and soft yazıyor üzerinde. Ve bana şey gelmedi. Şekerli içtiğim tek kahvede Türk kahvesi. Sabote ediliyorum şu an. Şu an sabote ediliyor. <laughs> Şekerli içtiğim tek kahve benim Türk kahvesi. Niye? Ona da şey, annemin tatlandırıcısından kullanıyorum. Siz onu aldırmayın. Ona da bundan kullanıyorum. O zaman sizinle yolda görüşelim. Selam, hazırım, şimdi çıkıyorum. <laughs> Ben yazı getirdim.
Buradan çıkmayın da.
Tunç sıkılmış galiba. Normalde böyle bir şey demez bana.
Ha ya bir şey anlatacaktım da ben unuttum.
Anlat hadi.
Vallahi aklımdan çıktı. Arkadaşlar beşli deneme getirdim. Kendi videomda da söyledim. Beni tanıyan kişilere hediye edeceğim dedim. Bir kişi tanıdı arkadaşıyla birlikte. O da üniversitedeymiş.
O beşli deneme hikaye oldu. Metronun girişine koydum. Alan alır artık.
Bir tane kız dibine yaklaştı.
Vallahi öyle.
Alacaktı bence. Biz arkamızı dönüp bakınca o da bize baktı.
Sosyal deney sandı artık.
Aynen ne yaptıysa hani ben alacaktı, bir çekince yaşadı orada kendi kendine.
Ya yolda artık hani on lira bulsanız bile bir eğilip ne oluyor lan falan diye etrafa bakıyorsunuz ya, aynı hesap.
Açıkçası bak ben söyleyeyim, yerde on lira bulsam alıyorum. Sen alıyor musun?
<laughs> Ben yerde on lira bulamıyorum.
Ben alıyorum.
Bulsaydım düşünürdüm.
Ge- Ne zaman olmuştu ya? Ben şey e, ortaokuldayken falan toplantı tarzı bir şey mi oluyordu ya da billurun bir şeysiyle mi alakalı, okula gidiyordu annem. Merdivenlerde yüz lira bulmuş. Tabii biz küçükken hani yüz lira iyi bir para o zaman biliyorsun.
yüz lira.
Şu anda değeri olmasa da.
Tabii canım. Şu anda da öyle ya.
Annem almış onu, okul müdürüne vermiş.
İyi para. He. Bravo.
Dedim ki sen alacaktın.
He.
Babamla billura diyecektin etrafı kollayın sarın beni. Yapmamışlar. Ya ben yerde para bulunca koyacağım.
Bunları koyma bari ya.
<laughs> Ben yerde para bulunca alıyorum yani.
Bari bunları koyma dediğim yeri koyma.
Kimse kusura, kusura bakmasın, koyacağım.
Ya.
Hepsini koyacağım. Bu insanlar artık benim gerçek yüzümü öğrenecek. <laughs> Öyle yani, siz de alıyorsunuz. Kimse bana yalan söylemesin bu konuda, yoruma yazın. Yerde para bulsanız alır mısınız? Şimdi millet şey diyecek, iki yüz lira bulsam bir düşünürüm falan. Aslında onu alacaksınız oğlum. Ya iki yüz lira ne? Bir de beş yüzlük mü çıkacaktı kağıt?
beş yüzlük çıkacak ya.
Hele, hele onu bulsam direkt ne yaparım biliyor musunuz?
beş yüzlüğün rengi ne olacak, hadi oynayın.
Yere düşmüş gibi yata ya, böyle popomla onun üzerine düşerim. Oradan böyle alırım direkt yani.
beş yüzlük para rengi önerisinde bulunuyorum. Bak burayı gö- koyarsın Yağmur ileride. Sarı renk net.
Neden?
Bence sarı. O euro sarısı var ya, o renkte bir şey net ya.
Bence turkuaz gibi bir şey olabilir.
Yok ya mavi işte şey yüz lira işte öyle. Bir daha niye mavi olsun ki?
Mavi öyle mavi değil yani.
Bence olmaz. Bilmiyorum.
Ya da daha koyu bordo mu olur? Bilemedim. Yani
Dünyanın en bozuk yolundan gidiyor arkadaşlar.
o da o da benim şey iki haftalık <laughs> haftalığım var.
Artık onu alırsın direkt.
Ben onu ya ben iki yüz lira yani mesela her zaman babam benim haftalığım iki yüz lira. <laughs> Babam hep yüz yüz getiriyor. Ben hiç öyle şey direkt iki yüz mü olmadı ne? Ama geçen oldu. Bayramda babam direkt iki yüz vermişti.
Ver iki yüze yüzüm verdi.
Ya çok nadir oluyor o zaman, öyle diyeyim. Ya ben bir ara bir yerden böyle toplu para görmüştüm. on bin lirayı böyle direkt kağıt deste olarak gördüm. Aman Allah'ım falan dedim, parayı okşadım, bir şeyler yaptım. Şimdi şey böyle para göz imajını ama ilk defa o kadar parayı bir noktada görüyordum ve annem bana şey dedi direkt, o para mı ya dedi, sevdiğin şeye bak dedi.
Şu an dedi bir beyaz eşya bir şey almak istesen dedi. Hatta direkt şey dedi, elinde tuttuğun telefonu bile alamazsın dedi o paraya.
Elinde tuttuğun telefon işte sevgilim.
Sonra içimi hüzün kapladı. Yani böyle benim parayla olan ilişkim bu.
Yanladı işte.
Ben anlamıyorum. Ben kredi kartı ne onu da bilmiyorum. Hayatım ben cash yaşıyorum.
Heh, Kaan abiye selamlar.
Bundan. <laughs> O da şey, biz Sırbistan'a gittiğimizde orada çok böyle benim hoşuma giden bir garson vardı. Adı Nikola'ydı. Onunla Instagram'dan takipleşiyoruz.
Oha Tunç abi ne diyor? Oha ya abi ne diyor?
Biz öyle şeylere takılmıyoruz. Hatta ben o Tunç'a anlattım. Yani biz biz Tunç'la o zamanlar şey aşamasındaydık. Flört.
Arkadaş.
Flört vardı. Aramız bir bozulmuştu. Hatta ben Sırbistan'dayken bizim mesajlaşmamız vardı. Bayağı hüzünlüydü yani.
Evet.
Ben oturdum koltukta ağlamıştım falan böyle.
Ciddi mi? Ne demiştim ki?
Evet.
Gerekirse kırparsın.
Sana ben yo hayır işte şeyi hatırlamıyorum o mevzu.
Merak et.
Hatta bir ara sana dedim ya eski mesajları bak ben şu tarihte Sırbistan'daydım bir baksana neler konuşmuşuz diye.
Aha. Sevgilim polen var, açma. Çok rahatsız olacağım yoksa.
O zaman şunu aç.
Onu uzun süredir kullanmadım. Bence neyse hadi açalım.
Yoksa gerçekten çok kötüyüm.
Tamam açalım.
Neyse çocuk çok böyle yakışıklıydı ama hani böyle orada gördüğüm diğer Sırplar gibi değildi. Onun boyu biraz kısaydı. Ben oraya girince bir şok yaşadım. Kadına erkeğe hepsinin kemik yapısı mükemmel, boyları upuzun, sarışınlar falan. Hani Nikola biraz kısaydı. Yani izlemiyordur herhalde ama Türkçe bilmiyor.
İzlemiyordur, anlamıyordur.
<laughs> Türkçe bilmiyorum.
Boş ver. Sen söyle rahat.
O biraz kısaydı ama yüz şekli ve e, özellikle ses tonunu çok <laughs> beğendim.
Oğlum araba.
Göründü mü? Ses tonunu çok beğendim. Böyle hani olur ya Selçuk Yöntem'in sesi, işte ne bileyim böyle kadın şey erkek sesi olur ya şiir okurlar falan bildin mi?
İbrahim Sadri.
Bilmiyorum. Yani öyle bir sesi vardı. İşte abimle konuşurlarken hani nasıl ödeyeceksiniz diye sordu. Abim şöyle yapıyor. Cash diyor. Gözünü falan kırpıyor çocuğa. <laughs> Ben de hayatımı cash yaşıyorum. Ama bir de şöyle bir şey vardı. Ben orada çıkınca orada bir defter var. Onlar orayı her gün okuyormuş yani gerçekten çıkınca hani genellikle turistler için falan orayı nasıl bulduğumuza dair e, yazılar yazmamızı istiyorlarmış. Ben de oraya şey e, Find Me Nikola yazdım. Instagram adresimi şey yaptım. Gece gezip eve döndükten sonra da Instagram'dan bildirim geldi Nikola diye. <laughs> Yani çocuk okumuş ya da belki bir garson arkadaşı okumuştur, o söylemiştir ona. Türkiye'ye falan gelmiş, konuşmuştuk onunla bir kere o şey takip ettiği gün. Kuşadası'na geldim ben falan dedi bana. Dedim ki ben gitmedim oraya.
<laughs> Yine ezikliğimi, loserlığımı belli ettim. Sonra ya o şey, e, oranın gittiğim restoran, şimdi biz kendimize şey demiştik. Bir gün parayı ezeceğiz, iyi bir yerde yemek yiyeceğiz dedik. Hani kıyacağız paraya dedik. Hatta, hatta bundan oradan kendimize bir şeyler almaktan falan feragat ettik yani.
Hmm.
Öyle gittik oraya biz.
Neydi restoranın adı, hatırlıyor musun?
Ha, Lorenzo Kakalamba. İçeriye bir girdik. Oturduğum sandalyenin arkadan bakınca popo şeklinde falan böyle. Duvarlarda çok alakasız şeyler var ama işte bir o kadar da uyumlu görünüyor. Çok camdı. Camın altına baktığımızda şey, aşçılar orada yemek yapıyor, cam.
Oha bak bu güzelmiş.
Görüyorsun her şeyi falan. İçeride girdik, tabaktan gelinlik falan yapmışlar, böyle kız manken yapmışlar beyaz tabaktan. O kadar değişik bir yerdi ki ben o vlogumu linke ekleyeyim, belki ben çekmişimdir ya orayı.
Sırbistan şeylerini izleyin yani bunu arkadaşlar, güzeldi.
Bilmiyorum.
Ya bizim eski vloglar daha iyi yani yenilerden. Gidin onları izleyin.
Yani Kazakistan'da çektiğim ya da işte kaydettiğim fotoğraf ne varsa benim hepsi telefonla beraber çöp oldu. Yani hani millet bana şey dese Kazakistan'a gittim hadi bir fotoğraf göster, yok.
Ha.
Yok, halbuki çok güzel fotoğraflarım vardı. Mustafa'yı o kadar şey yapmıştım ki ben onu çekiyorum, çocuk eğiliyor, bükülüyor, beni çekiyor. Hani birbirimizin böyle fotoğraflarını falan çekmiştik bayağı ama yok, çok üzgünüm. Sadece anılarım var. Neyse öyle yani.
Yamo'yla bir uzun yol gelecek. Uzun yolda da dinlersiniz artık. Hocam geç hadi ya.
Şey, Tunç'la uzun yol şeylerimiz var birbirimize. E, varsayımlarımız. Ben şimdi çok hoppidik hoppidik müzik dinliyorum. Sonra yoruluyorum, uykum geliyor. Bir uyuyorum. O zaman da Tunç arabesklerini falan dinler herhalde.
Evet öyle olacak.
Tunç'la öyle varsayımlarımız var yani.
Muhtemelen.
Evet, yine bir A V M'ye gidiyoruz. Bu kimseyi...
A V M'ye gitmiyoruz. Ikea'ya gidiyoruz.
Ikea nerede? A V M'de değil mi?
Ya ama işte öyle ben demiyorum. Ikea olarak diyorum.
Biz Ikea'yı çok özelleştiriyoruz. Çok şahsi bir mesele bu bizim için. Biz... Abi ay yavaşla.
Ne?
Toplar saçıldı.
Şu öndeki arabaya bir geçmemiz lazım.
Sen seversin Doblo.
İşte geçmek lazım.
Bizim Doblo'muz vardı. Tunç şey, Tunç'un hayali yokuştan aşağı yanlayarak inip sevgilim beni almaya gelmeyecek mi diye.
<laughs> Doblo'yla alsın beni ya.
Araba kullanmayı öğrenirsem bir gün Tunç'un haberi yokken, gerçekten Tunç'un haberi yokken açacağım navigasyonu.
Şöyle ha falan yapacak ama Doblo'da ya. Arayacağım, aşağıdayım.
Diyeceğim ki Tunç'a, evlerin orada onların, yani bu buralar hep dik yokuş. Diyeceğim ki yokuşa gelince, koçum çık bakalım bir cama diyeceğim.
<laughs>
Kornamı da dırınananana vardı ya böyle bir şey, otobüslerde, kamyonlarda olurdu. Güzel köylüdeki şey.
Senin Doblo'yu durdurdular.
Lan Doblo da durdu.
Ama ciddi bir şey var orada ha. Neyse. <laughs> Öyle.
Lan.
Alacağım Tunç'u. Tunç'un hayatında unutamayacağı bir şey olur bence o. Yani işte yokuştan aşağı salacağım kendimi, geleceğim, sen cama çıkacaksın.
Ne olacak acaba?
Sonra ben camdan elimi uzatıp sana el sallayacağım.
Hayaller be, hayaller be.
Gel gel bir seni gel bir seni kokoreç yemeye götüreyim diyeceğim.
Havalı korna falan yaptıracağız Yağmur arkadaşlar böyle.
Tunç'a kokoreç yedireceğim sonra. Böyle avucu sonra evine bırakacağım ben, sonra kendi evime gideceğim.
Ya öz sevgilim ya, öz sevgilim.
Hayalim bu. Araba kullanmayı öğrenince bu yaz öyle bir planım var.
Sırf bunu yapmak için Doblo kiralayacağız olmadı.
Gerçekten dedim ya, Doblo kiralayacağım. Çünkü yok, Doblo'muz satıldı.
Kiralık Doblo.
O yüzden yok şu an Doblo'muz. Yani bir Dacia vardı. Onu da seviyor kendisi. Dacia falan derdi, böyle şey yapar. O da, o da satıldı. Babam şu an şey kullanıyor. Peugeot'un bir arabasını kullanıyor. Ama onu da şey şirket kiralıyor. Öyle kullanıyor şu anda. Arabalar satılık yani. Öyle. Biz geldik. Yani ben muhtemelen Ikea'da falan çok fazla bir şey çekmem. Bunu direkt koyarım.
Sen bunu direkt koy Ikea diye.
<laughs> Ben bunu direkt koyarım. Böyle para göz biri falan değilim. Zaten öyle söyle sevgilim, ben para göz biri miyim?
Ikea'nın yolları daştan yazarız var.
Değilim. Ama bazen fazla para görünce
Ama videonun beş dakikası da para konuştuk. Evet. <laughs>
para göz olmayan birisi zaten yerde gördüğü parayı alır. Çünkü parası yoktur.
Diyorsun.
Diyorum. <laughs> Bu kadar, bu yani şimdi parası olan bir yerde para görünce sevinir mi?
Vay, metafor abi. Geç hadi, geç hadi geç. Vallahi sevgilim herkes sevdi.
Ama bence insanlar şuna daha çok seviniyor. Hiç giymediği bir montunu alıp eline attığında orada bir on yirmi lira görünce insanlar buna daha çok seviniyordur bence.
Evet. Sana o zaman ben bir yüz bozduracağım. on tane cebine koyalım. on on. Seneye bulunca sevin.
Aynen, sen evde evde ceketlerini falan bir şey olursa koy onların içine.
Seneye bulunca sevinin sevgilim.
Ben giyeyim onu. Mesela yeşil bir montum var. Böyle şey deniz gezmiş montu gibi bir böyle vibe var onun. Onu çok nadir giyiyorum. Sen onun içine sıkıştır bana. Sıkıştır. Böyle gel. Görüşürüz. Bye. Bye bye diyeceğim.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Aldı. Araba. Hep o varken onu yemedik. O yüzden oldu bunlar.
Vallahi ya. Ahı kaldım gerçekten.
Cebinden çıkardı kutuyu tak. Yeni gözlüklerini taktı. Yakışıklım benim ya. Allah'ım. Kimin sevgilisi bu? <laughs> Neyse evlenince yaparım.
Öz- özellikle yemek yemedik ki gelince rahat yemek yiyelim diye.
Çünkü ben yalnız başıma böyle Tunç bir kere çorba aldı, çok üzüldüm.
Ama çok acıkmamıştım. Sonra giderken çok acıktım. Bugün de çorba alacaktım. Buranın çorbası çok güzel oluyor. Onu söyleyeyim size.
Tavuk aldı.
Bayağı seviyorum. Ee, ama Nugget'la birlikte yiyecektim çorbayı. Nugget yokmuş. O yüzden şey aman schnitzel yokmuş pardon.
Ama var. Her şeyi aldıktan sonra gördüm.
Neyse aman böyle hadi gidiyoruz.
Ben de midye tabağı aldım. Tam diye pul biber <laughs> almış şimdi şey tuz almaya gitti. <laughs> Maymun ya. Fotoğraf çekeceğiz ama Yamo'yu bir türlü yerleştiremedik. Sanki ben Yamo değilmişim de o Yamo'ymuş gibi davranıyorum. Aklımdaki fotoğraf içeriği için şu anda harekete geçiyor. Yamo buradan.
Şimdi bu, bu konseptimde şöyle olacak. Bir poz uzaktayız ama minik burada. Bayağı uzaktan gelip tık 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 yani şey hizayı hiç bozmadan izleyin. Sallanıyor da beğendi böyle sal, salıngaçlı şeyler bulunca kalkmıyor arkadaşlar.
Bana bundan alalım. Ben balkona koyarım bunu.
<laughs>
Ama sen varken daha iyiydi. Ben tek başıma sallanamıyorum. Ay.
Geziyoruz. Efendim.
Aa.
<laughs>
Birazcık gitmem lazım. Ayağını kaldır.
Ne, ne yapıyor?
Kaldır ayağını. <laughs> Stephen iki adam. <laughs>
Biri saçlarım kötü mü? İyi mi? İlk saçlarımı yaptım da ben Yağmur böyle sevdiği için test ettim kendimi. Yoksa ben saçlarını hayatta yapan biri değilim.
Ben böyle sevmiyorum.
E nasıl seviyorsun?
Aşağı in, şuramda şöyle olunca.
E yaptım işte. Olmamış mı?
Bu o mu?
Evet. E bak olmadı, orada patlıyor.
Evet işte bunlar var biraz kalk.
Şu an oldu mu? Yine. Neyse tamam oldu diye. Biri benim şeyime Yağmur'la yaptığımız o minik bebişte serimize yazmış yorum olarak. Görmemişim bir kız arkadaşı olmuş yazmış. Sana ne lan?
Gerçekten mi?
Evet görmedim. Bir tane kız arkadaşım oldu. Sana ne?
Evet, hayatımdaki ilk kez arkadaşı ve kız.
Dana. Dana sana ne? Sana ne?
Kız arkadaşı benim.
Bak bir şey söyleyeceğim. Evet ben sizi seviyorum. Ben de zaman zaman eğlenceli takılıyorum. Ama beni rahatsız edecek bir şey yazdığınız zaman gerçekten buna müsamaha göstermiyorum. Engelliyorum. Haberiniz olsun. Yapmayın arkadaşlar. Burada biz de zaten zor durumlar altında mutlu olmaya <laughs> çalışıyoruz. Bebeğin tipi çok komik.
Zaten biz işte haftada bir buluşup eğleniyoruz.
Evet, görmedik, görmedik, görmedik.
Şey yapmayın yani. Rahatsızlık gerçekten çıkarma.
Görmedik size ne?
Güzel ya.
Hoşça gidiyorum ben.
Oturduğum koltuktansa bunu alacaktım. Buna benzer bir şey. Bu yoktu.
Ama seninki yatıyor matıyor. Bun, bunda öyle bir şey yok.
Evet, benimki ne kadar?
Seninki iyi.
Bayağı masa güzelmiş ama.
Senin kendi koltuğun gayet iyi.
Yan.
Gidiyorum ben. Şunlar böyle sanki gamerlar için. Şu çok iyi. Oo balım. Bak bak gel. Balım düşürdüm, takamıyorum.
Ne?
Takamıyorum, <laughs> düşürdüm.
Tamam.
Heh.
Güzel. Şundan mı alsam mı?
Aa bak şuralar para koymak için bana. Abimin bundan vardı tekerlekli.
Hadi gel.
Kendime küçük bir sıcak köpek aldım. Tunç'la Watsons'a gittik. Kendime diş fırçası aldım. Bir de dayanamadım. Bugün gereksiz olarak aldığım şey bu peçeteler. Hı? Teşekkür ederim. Starbucks yeşil olmuş bak.
Allah'tan demedim diyeceğim şeyleri kömür olacaktı yoksa. Hoca dedim.
Yüzüm, yüzüm de bazlama gibi çıkıyor.
Ne, ne diye?
Bazlama gibi çıkıyor yüzüm. Tunç kollarımı aldı.
Dönüyoruz Yamo'yla. Saat beş kırk beş.
Peçete aldım. Tamamen size gösteremedim. Çok tatlı.
Ay annen doğru demiş.
Ne demiş?
Trafik var diye kadın. Anca gelirsin dedi ya.
Doğru.
Haklıymış ya.
Anneler, yani kötü anneler dışında anneler haklıdır. Gidiyoruz, bay bay de.